Ben de işimi halledince hemen gelirim yardıma.
Tamam. Sen de ver onları, nasıl taksiye bineceğim. Bir an önce gideyim de babama yardım edeyim.
Ah şu boş.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Bir an önce gelirim ben de.
Cemre. Annesinin bir tanesi. Günaydın. Günaydın. Oh. Cemre.
Anne çok uykum var.
Hadi kalk. Yeni yılın bugün ilk günü. Hadi miskinlik etme. Bak ondan sonra bütün senen öyle geçer ha.
Hmm.
Çok mu geç geldin akşam?
Anne uyuyacağım ne olur.
Ama çok güzel kahvaltı hazırladım bak. Vallahi bir kuş sütü eksik.
Anne ya lütfen.
Aman canın isterse. Ne bu?
Kuzey'in yeni yıl hediyesi.
Kuzey'e hediye mi aldın? Hayır, niye ona hediye alıyorsun ki sen? Ne, yani ne alaka?
Üf, anne ya sabah sabah sorguya mı çekiyorsun ya?
Annesiyle karısını üstümüze mi sıçratmak istiyorsun gene? Ha? Hayır, yani niye ona hediye alıyorsun?
Ben almadım onu. Ee, Zeynep almış. Babası da görmesin diye benim saklamamı istedi.
Zeynep evli olduğunu bile bile devam etmek istiyor mu onunla? Ha? Ha niye böyle bir aptallık yapıyor?
Bilmiyorum anne.
Ay ne diyeyim yani, Allah akıl fikir versin.